Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kutu açılımı videosu yapacağız. Solar Bots, yani güneş enerjisiyle çalışan robot açılımı yapacağız. Ee, arkadaşlar bu robot sekiz farklı çeşit olabiliyor. Kosmos marka. Hazırsanız açıyoruz. Arkadaşlar içinde şöyle kullanma kılavuzu var. Yapma kılavuzu şöyle göstereyim. Parçalarımız içinde. Bakın. Ve e, güneş enerjimiz, yani güneş panelimiz burada, montaj parçaları. Kutunun içinde başka şey yok. Gördüğünüz gibi sadece bunlar çıkıyor. Arkadaşlar isterseniz hemen yapmaya geçelim. üç çeşit, dört çeşit parçamız var. Gri, turuncu, siyah, beyaz. Böyle. Açalım parçalarımızı. Arkadaşlar önce e, ilk yani ilk olarak yapacağımız robotu seçelim. Bakalım neler varmış. Arkadaşlar benim aklımda şunu yapabiliriz bence. Rover adında bir robot. Bunun yapılışına bakalım öncelikle. Bakıyoruz. Bu onun. Bu onun. Bizimki ne zaman gelecek? Şöyle, bu da değil, bu da değil. Aha. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle parçalarımız var. Bakalım bu şöyle devamı geliyor. Aynen. Paletler falan var. Burada da bitiyor. İki sayfalık bir yapım aşamamız var. Evet arkadaşlar, bize lazım olan parçaları burada gösteriyor. Şöyle. Şimdi onlara bakalım. Bakalım. Gri, turuncu, siyah ve beyaz. Şimdi B on yedi B yirmi iki diyor. Gri renk galiba. B on yedi B yirmi iki. Bakıyoruz.
Burada değil galiba arkadaşlar. Aha, şu galiba. Aynen bu. Evet arkadaşlar, önce e, bizim <clears throat> robotumuzu harekete geçirecek parçayı robotu yapacağız.
Değil mi? Motoru yapacağız. Şu motoru yapacağız.
Aynen.
Evet. Bu motoru yapacağız.
Motorumuzun kabını çıkartalım.
Evet.
Kırılır diye korkuyorum ya.
Kırmızı, kırmızılardan değil mi? Kırmızı. Açalım bakalım.
Evet arkadaşlar, parçalarımızı ayırmaya başlıyoruz. Şöyle döndüre döndüre. Şimdi e, motorumuzu alalım. Evet arkadaşlar, şeyimizi çıkarttık. Güneş panelimiz. Geri alalım. Dişlimiz ve yine dişlerimiz var. Şöyle açalım. Yapıyoruz. Sıfıra sıfır şekilde yapmamız lazım. Tamam oldu. Sıfıra sıfır. Sonra bakalım ne diyor. Tamam, şöyle gördüğünüz gibi. Şuradan kenarlarını temizleyelim. Tamam. Şimdi burada ne diyormuş? Bunu alıyoruz. Motorumuzu o delikten şöyle geçiriyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, motorumuzu tamamlıyoruz. Vidamızı şöyle nasıl? İki dakika. İçine sokalım. Ve tamam. Şöyle çevirelim. Bir dakika yamuk oldu. Hı.
Tamam.
Evet, motor tamam mı motor?
Aynen, motor tamam.
Göster bakayım şöyle. Evet. Motorumuz hazır. Şimdi neye geçeceksin?
Gövde.
Gövdeye geçeceğiz. Hadi bakalım.
Öncelikle buradan parçalar almamız lazım. Kendi robotumuzun parçaları.
Kaç tane robot oluyor bundan?
sekiz tane arkadaşlar. Ee, ben hazırlamışım. B on yedi, B yirmi iki tamam. C yedi, C dokuz tamam. C on beş tamam. C yirmi beşten iki tane tamam. dört tane yirmi altıdan tamam. Bir tane C yirmi yedi alacağız.
Onu nasıl buluyorsun? Bize de göster.
Arkadaşlar şurada numaraları C
C, C hangisi C bu arada? Beyaz olan mı C?
aynen C
Kırmızı olan mı? Heh, C yazıyordu, evet.
C yirmi yedi.
Numarası nerede yazıyor?
Yani bakalım yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi şuralarda olması lazım. altı, yirmi altı. Arka <coughs>
Evet.
gördüğünüz gibi şöyle alalım kısmımıza. Şöyle yanlarını pürüzsüzleştirelim. C yirmi yedi de tamam. D on. D bu mu? Aynen D on. Şöyle. Burada D onu alalım. Şuradan da döndür. Döndürerek alıyoruz. Artık D on bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi robotumuz şekillenmeye başladı. Ben biraz tamamladım bunları. Şimdi devamını getireceğiz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şimdi şunu alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Bunu böyle şöyle yapıştırıyoruz. İki dakika arkadaşlar.
Böyle altı takıyoruz. Şöyle alalım. Kafa oynamadı ya kafa. Evet arkadaşlar, e, şimdi şunları takmaya çalışıyoruz. Tamam. Çıkıp duruyor kafamızda.
Robot evi süpürecek mi?
Hayır.
Ee, çay kahve getirecek mi?
Hayır.
Ne yapacak da bu robot?
Oynamalık. Gidiyor sadece.
He, tamam. Peki geldiğince gelecek mi?
Gerçek.
Gidecek o zaman ha.
Ha.
Ee, bunun durdurma butonu da yok değil mi?
Bilmiyorum onu. Güneşe koyunca gidiyor işte.
Allah, durduramayız bir de. Oo evet.
Robot çalışıyor güzel.
Onu deneyelim mi?
Ne? Var mı?
İşte şey ışıktan.
Aa, aynen olur arkadaşlar.
Yüksek ışıktan.
Yüksek çalışıyor motorumuz. Deneyelim. Şimdi deneyelim arkadaşlar çalıştığını. Gördüğünüz gibi kusursuz çalışıyor.
Evet, devam edelim kaldığımız yerden.
Aynen. Kutumuzu alalım. Şöyle. Arkadaşlar bunları biraz sert yerleştiriliyor. Şu parçalar. Neyse. Evet arkadaşlar, önemli bir hususu belirteyim. Ee, bunları e,
Dişli. He.
dişli kısmını şöyle e, alta getiriyorsunuz. Çünkü e, bu böyle olmazsa paletler e, denk gelmeyebilir. O zaman da gitmez arkadaşlar.
Hmm, zaten evet, şurada da diyor.
Alta gelecek şu uzun kısım. Şöyle.
İkisi de altı denk gelecek, evet.
Tamam. Şunu da
Çok iyi çalışıyorsunuz.
tamam.
İkisi de altı denk geldi mi? Bakayım. Görelim onu. Hmm, evet. İkisi de altı abi, evet.
Şu sayfaya geçelim. Ne yapın diyor. Bunu yapmıştık.
Hmm, paletler mi kaldı?
Aynen, paletleri takıyoruz. Böyle. Böyle mi?
Bakın paletler şöyle takılacak. Aynen böyle. Evet arkadaşlar, robotumuz bitmek üzere. Bayağı bir az kaldı. Böyle. Neden bu şey oluyor ya? Şunları yapıyoruz. Bu şöyle arkasına bakalım zarar vermeden. Şöyle. Tamam. Tamam. Şöyle taktık. Başka ne var? Arkasından bunun kablosu mu geçecek? Aynen. Çıkart şunu. Kablosunu geçir şuradan. Tak. Tamam, bu nereye? Arkasına mı? Aynen. Şimdi yukarıda kalacak. Şöyle yukarıda kalacak. Ve bitti. Evet arkadaşlar, robotumuz bitti. Gördüğünüz gibi şöyle şekil alıyor.
Yaklaştır bakalım, şöyle ikisini yan yana koyalım. Hı. Evet. Güneş şeyini şöyle kaldır aşağı doğru. Ha. Koy bakalım yere. Şöyle bakalım. Tam önemli.
Şöyle öne doğru eğip duruyor da.
O hareket edecek zaten. Hareket ettikçe şey yapar zaten. Dur bakalım, çalıştıralım şimdi.
Evet arkadaşlar, yaptık. Gördüğünüz gibi robotumuzu çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle dönüyor. Ama eşitlik sağlanamıyor.
Gün ışığında daha iyi olacaktır.
Aynen.
O yüzden akşam olduğu için tam iyi bir performans sergilenmiyor. Ama güzel, eline sağlık. Şöyle bir daha bakalım robotumuza. Şöyle göster bize.
Şöyle yavaş dönüyor.
Gayet güzel çalışıyor işte. Evet.
Aynen.
Robotumuz güzel. Eline sağlık. Güzel, güzel bir çalışma oldu.
Evet arkadaşlar, hepinize olmadı. Evet arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bildirim.
Bay bay.
Bye.